Evet arkadaşlar, yine Kuşadası Soğucak'tayız. 4 milyon 850 bin Türk lirasına size bir ev tanıtmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Daha önce tanıtmıştım ve o rakamlar hepsi bitti, tarih oldu, hepsi satıldı. Burada bir tane var. Evet arkadaşlar, burada bir tane var. Vallahi aidatları unuttum. Bu havuzumuz işte ikiz villa. Evlerin bahçeleri geniş. Bakın bu satılan evin bahçesi. Biz kendi bahçemizi de gösteririz. Madem ki gitmişken komşuluğu da görelim. Bakın böyle geniş terasları var. Kaç 850 dedi? 4850. 4850 değil mi? 4850. 850 biz o kadar değişik rakamlar şey yapıyoruz ki. Ya ne yapalım arkadaşlar? Bakın bu da bunların bahçeleri. Bütün herkesin evini gösteriyoruz. Gel Can, kimse kızmıyor. Ne var? Kimse yok ki burada. Sahibini bilmiyoruz, bir şey bilmiyoruz. Bahçeler böyle arkadaşlar. Yani sizin komşuların bahçeleri de böyle olacak. Havuz, olimpik havuzlu. İşte gördüğünüz gibi kocaman havuz. Komşular birbirinden uzak. Birbirinden uzak bakın. Aha. Ben Haydar, sen de başka bir şey ol. Bakın ben Haydar zor görüyorum komşuyu. Terasım bu. Ondan sonra gelelim Ahmet abinin evine. Bu da onun terası. Hem yerdeki bahçeler hem de teraslar gayet geniş. Bakın bu gölgelikler evden daha çok çok önemli. 4850. 130 metre brütü var. Arkada başkaları inşaat yapıyor. Evet. Bakın bunlar da yeni yapılıyor işte. Evler yapmaktı bendeki tasa. Kepçe çalışıyor. Bu da evimizin arkası. Evimizin arkası. Ve evin içinde salonda bir şeyler var. Toplu değil. Biraz karışık kuruşuk. Kusura bakmayın. Gel biraz uzatalım kitleyi elde tutmak için. Böyle bir daha bir de burayı gösterelim. Evet. Bir dış cephesinde neler yapılmış? Taş kaplamalar çok güzel, böyle ahlat taşları gibi ya da çeşme taşı gibi prizler var. Bu doğramalar şeyler. Bu panjurlar manuel, daha yenilikçi, daha klasik. Bunlar da böyle. Pencerelerin içinde karolaj var. Efendime söyleyeyim. Yeni sıfır, hiçbir eksiği yok. 131 net. Bilmem o balkonlar falanla brütü de biraz fazla. İşte panjurlarımız da böyle. Ve geldik. Su bazlı güzel sıvalar yapılmış. Bu ne püskürtme müskürtme bir şey yapmışlar. Şimdi odalar fena değil. Salona da girince dağınıktır. Ne yapalım yani, biz de size çekiyoruz. Burası salon, mutfak arkada. Mutfak arkada. Can. Can, bu evin içi dolu. Kızmayın lütfen, izleyin bakın. Daha başka gelin bakın edin. Bundan daha ne bulalım yani, kötü mötü evler bir tane var aşağıda. Geçen yıl 2.650 dedim. Kimse almadı, o satıldı. Sonra bir tane var 3 milyon 900'e. Onu da beğenmeyeceksiniz, bunun gibi değil. İşte artık öyle yani. Ben dilimde tüy bitti. Alın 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 dedim. Yok, burası Florida mı? Al işte Florida böyle olur. Burada mutfak arkadaşlar.
O nedir? Bu mikrodalga mıdır? İşte burada bir fırın var. Dolandık. Ocak, dablumbaz, efendime söyleyeyim, evye, bulaşık, şişman buzdolabı. Burada da bir alan var. Burada bir yemek masası atılır. Bir şey olur. Burada da bir banyo yapmışlar. Banyo salon ortasına bakmıyor, mutfağa da bakmıyor. Yarın öbür gün yaşlanırız. Başımıza bir hal gelir. Bir şey olur. Banyonun içine girip burayı da bir göster. Merdiven, sandıklı merdiven, alttan merdiven, üstten merdiven. Odalar da güzel. 4 milyon 850. Gelin bakın edin. Amaç bilgilenmek ve yukarı çıkıyoruz. Çıkalım. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Çıkalım babacığım. Bugün Kuşadası'nın altını üstüne getireceğiz. Evet, altını üstüne getireceğiz. Altını üstüne. Can, al geç oraya. Madem öyle bu banyoyu gösterelim. Banyo biri gösterelim. Bu banyo aradan çıksın. Burası zemin üstü birinci kat arkadaşlar. Merdivenden çıktık. Merdiven mermer yerine ahşap döşemeler yapmışlar. İşte buraya da herhalde çamaşır makinesi üstüne başka bir şeyler. Asma tavanı gördünüz. Bu arkada da ne var? Duşakabin var. Nasıl girelim ya? Heh, Can. Can bavemin. Heh. Bu da duşakabin arkadaşlar. Evet, çıkalım. Allah kimseyi karanlıkta bırakmasın. Allah kimseyi karanlıkta bırakmasın. Ben karanlıktan çok korkarım ben. Korkuyorum ben. Ama biz hep ilk önce çömez odaları gösteriyoruz. Yine girip bir evin en küçük odasını ilk önce gösteriyoruz. Neyse bu bir oda. Oda bir. Can gel bu balkonu da göster. Oda bir balkondan diğer evleri de göster. Oraları da göster. Çevreyi bir göster. Komşular da görsünler. Heh. Oda bir. Ev güzel. Bakmayın kirli oluşuna. Bir tane de ebeveyn banyolu odası var. Klimaları var. Beyaz eşyaları var. Beyaz eşyalardan mutfakta bir buzdolabı koymamışlar. Bir de çamaşır bulaşık yok. Onları da koyarlar mı acaba? Bu da ikinci oda. Bu ilk gösterdiğimiz çömez odadan biraz daha büyük oda. Bu da ikinci oda değil mi Can? Klima, bir tane klima nerede var? Heh, tamam o klima bir tane aşağıda var, bir de burada var. Geldik üçüncü oda. Üçüncü odanın ebeveyn banyosuna. Bu ebeveyn banyo, bu banyo, klozet, Hilton dolap. Ve şimdi kalktık, göç eyledik buraya. Sevgili arkadaşlar burası da üçüncü oda. Üçüncü odayı da gösterdik. Kuşadası'nın altını üstüne getirip size özetliyoruz. Bu da balkonumuz. Bu da balkonumuz. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin. Arkadaşlar bu da balkon. Yine İtalyan boyalar kullanmışlar, bir şeyler kullanmışlar. Kaç dakikadır? Buraları bir göster tekrar.
Yani yılbaşından sonra evler böyle kalır mı? Kalmaz. Siz de biliyorsunuz. Yükseliyor. Çünkü maliyetler, ben ekonomiste oynuyorum. Doğruluk zehir gibidir. Doğruluk çok acayip bir şey. Doğru konuştuğun zaman insanlara garip geliyor. Ama maalesef öyle. Kim istemez ki ucuz olsun? Kim gözünü kör ister? Ama araba düşecek diyorlar. Bakıyorum benim araba yükseliyor. Yeni alayım diyorum, fiyata yetişemiyorum. Ya domates alayım diyorum, yetişemiyorum. Ama güzel olacak. Bu dünyanın sonu değil. Ama bu tip şeyler bizim insanımız bir fiyat yükseldi mi bir daha da düşürmezler. O vesileyle ben nacizane söylüyorum. Yani bu iş olmasa başka işler yaparız. Can böyle bu varanda alanını böyle gösterelim. Arkadaşlar biliyorum salonla mutfak tarafını, salonla mutfak tarafı çok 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 benimsemediniz. Ama odalar fena değil. Ama bir şeyin artısı var, eksisi var. Şimdi buralar hepsi iyi. Orada öyle olacak. Başka demin bir yer çektik. O da 6 milyon diyordu. Bir yer daha vardı. 7 miydi bir şeyler var. Çekiyoruz, koyuyoruz. Ama gelin bakın. Şimdi bir adam ne istediğini söylesin. Benim param bu kadar. Ben sana güveniyorum. Sen adama benziyorsun dese biz elimizden geleni yaparız. Ama ben Ahmet'e söyledim, Mehmet'e söyledim. Marmaris olabilir, Kuşadası olabilir, Didim olabilir, İstanbul olabilir. Ben ne bileyim sen nereye istiyorsun? Yani sadakat olmayınca ne ben de çok ne sunacağımı bilemem. Anladın mı? Yani o vesileyle sadık. Yani birbirimize saf, tertemiz duygularla teslim olursak başarırız. Öbür türlü zor olur. Ev bu. Yani evin şekli şemali bana göre çok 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 mükemmel. Aha, söz konusu tatlı, şirin evimiz bu. Bak ben de video çekip TikTok'a yükleyeyim. Arkadaşlar bu TikTok da önemli. Yani TikTok'a ben bazen bakıyorum. Gerçi yorumları kaldırdım ben TikTok'ta. Ama lazım oluyor. Can. Evet benim TikTok'um seninkinden daha iyi olacak. Can bir geri git. Arkadaşlar siz de bu tip platformlarda kendinize bir şeyler yapın. Bu tutuyor yani. O yüzden TikTok mu olur, Instagram mı olur? Bir şey satıyorsanız para maranızı verip o uygulamalarda yok acenta, yok 2 günde satarız, yok alırız. Öyle şeylere itibar etmeyin. Heh, bunu ben de çektim, Can da çekti. Yetti mi Can? Arkadaşlar bir hatamız olduysa kusura bakmayın. Ondan sonra yolumuz da burada. Bak daha önce ben bu etapta sunmuştum. Bu etapta sunmuştum. Tabii tarih oldu. Tarih. Geçen bir abi var, ben 3750'ye sunmuştum daha. Yazın. Kışın düşüyor dediler ya, kışın düşüyor. Kışın düşecek he. Ben dedim düşmüyor. Kışın düşecek. 3750. Ben geldim, adam dedi ya kardeşim sen çekmişsin dedi bura 5 milyon da satılmış. Ama bu sitenin en güzel eviydi. Biz de 3750 biliyormuşuz. İşte yani kışın düşüyor diyorsun. Ya Derneklerde, kıraathanelerde özellikle bizim gurbetçiler orada bazı televizyonlar ruhsat almış. Bu orada nasıl olsa RTÜK mütük de yok, atıp tutuyor. Böyle bir bakayım abi bir tane adam televizyona çıkmış Almanya'da, Türkiye'de böyle böyle olan, sanki Türkiye'de böyle sokakta adamı kesiyorlar. O televizyonlara inanmayın. Bak ülkenizde iyi insanlar var. Kötüler vardır her yerde. Ama iyiler de var. Yani yalan haber itibar bir yasa çıktı. Yalan haberi tek kapsasa çok mantıklı ama umarım başka şeyleri de kapsamaz. O mantıklıdır. Yani bakayım bir yalan haber tam da diyorsun böyle. Geçen bir haber çıktı benim hemşehrilerim Tatvan'da. Onun dedi 39 kişi vefat etti. Ben öldüm, işimi bıraktım. Ya dedim bu nasıl oluyor bu 39 insan? Sonra bir baktım bir haber işte. Baktım televizyon haber konuya almıyor. Bir başka televizyon dedim bunlar niye haber etmiyor? Yani böyle dedikodular da var ya. Sonra araştırdım baktım olmasaydı iyiydi. Ya 39 kişi nerede, 2 kişi nerede? Ya niye yalan söyledin 39? Bir de insanın yüreği cızlıyor. Yani insan olan ben mahvoldum dedim 39 kişi öldü kaza. Yani yalan haber öyle acıtıyor insanları. O yüzden yalan habere itibar etmeyin. Saygılarımla iyi günler.